Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Call of Duty serimizin ikinci bölümünden hepinize merhabalar. Geçen bölümde New York'un sokaklarını çok güzel temizlemiştik. Şimdi ne yapıyoruz? Deniz altına mayın döşememiz lazım. Suların altından deniz altına gidiyoruz. Bakalım orada nasıl olaylar dönecek, onu göreceğiz. Hemen videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Kısa bir hatırlatma. Kanala abone olursanız, destek olursanız, beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Hemen sizi fazla bekletmeden oyunumuza geçelim. Buyurun arkadaşlar. Dayı bizi suyun altından deniz altına götür bakayım.
Frost ilerle.
Tamam, ilerliyorum kardeş.
Onlar için yapabileceğimiz pek bir şey yok.
Abi emmirler bayağı bir dolmuş ya.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın, beni almadın diyor.
Vallahi. Reis o duba niye öyle gidiyor?
iki dokuz beş derecesine yönelin. Buluşmaya üç yüz metre kaldı.
Abi Rusları mahvedeceğiz.
Metal sıfır bir, izleyicide sizi gördük.
Eyvallah kardeşim, eyvallah.
Anlaşıldı. Buluşma yerine geliyoruz.
Şu denizaltını bir görelim bakalım ya. Nasıl bir denizaltıymış bu?
Sil takımı tam önümüzde olmalı. Onları gördüm.
Abi niye dönmüyor lan bu?
Denizaltı ilerliyor, kesişme yerine çok yaklaştık.
Anlaşıldı.
Balık adamlar.
Yolu göster.
Oo dayılar, siviller hep ölmüş ya.
Sonarınıza dikkat edin, Ruslar mayın döşüyor.
Hı, bu Ruslar var ha, Ruslar.
Gözleriniz sonarda olsun.
Dava.
Mayın. Sabit durun.
Sabit mi durayım? Oha lan.
Sağ, sağ.
Oo. Oo. Bir tane daha denizaltı bir şey batırdılar gemiyi. Gemiyi batırdılar. Ulan bu kafamıza batmasın. Aa dayı ölmüş. Allah rahmet eylesin.
Bir mayın daha. Temiz.
Nerede lan bizimkiler?
Acele et.
Oğlum acele edeceğim de. Ee ben niye gidemiyorum? Bu sıkıştı. Lan mayın. Ha. Abi patlama.
Frost ilerle.
Nasıl geldim oğlum? Dur lan, mayına takıldık. Mayına nasıl takıldık biz orada? Neyse.
Gücü kapatın, başlıyoruz.
Kapattık gücü. Tamam.
Hedef yaklaşıyor. Oscar iki, sekiz yönünde.
Oo, torpido geliyor lan. sekiz yönden mi bakayım? Nerede lan? Oy.
Kıpırdamayın.
Sakin sakin. Sakin. Relax. Ses yok. Abi biz bunu patlatacağız lan.
Geçene kadar bekleyin.
Bekliyoruz zaten oğlum. Ha tamam. Gördüm gördüm.
Tamamdır, ilerleyin.
Tamam tamam. Oğlum o pervane bizi biçmesin. Allah kıyma gibi eder bizi.
Yerinizi alın.
Tamam geçiyorum.
Yerleştiriyorum. Frost, mayını denizaltına yerleştir.
Tamam reis bende.
Emaneti yerleştirdim. Frost koy baba. Bir geri çekil. Patlayacak.
Mayınlar hazır, uzaklaşın.
İyi iş.
Uzaklaş uzaklaş.
Yüzeye çıkmaya hazırlanıyoruz.
Haydi bakalım.
Bombalar hazır, patlatın.
Şimdi bunlar patlayacak. Suyun dibine boğulacak.
Overlord burası Metal sıfır bir. Denizaltı yüzeye çıkıyor. Saldırıya başlıyoruz.
Oo tamam. Şimdi bir onu patlattık. Yüzeye çıkacaklar büyük ihtimalle.
Anlaşıldı sıfır bir, ana göreve devam edin.
Ben batacak sandım.
Denizaltı füzelerini kontrol etmeniz gerek.
Hey be kardeşim, New York'a ne olmuş ya? Oy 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 oy.
Yerinizde kalın.
New York limanında sıkıntı çok büyük arkadaşlar. Ruslar bayağı pert etmiş bunları. Şimdi görev tamamlandı mı? Yok, tamamlanmadı. Muhtemelen denizaltının içine gireceğiz. Yukarı çıktığına göre haliyle.
Kapak açılıyor. Temas, kapaktan çıkıyorlar.
Temas temas. Reis vurun lan şunları. Dayı buraya gir lan.
El bombası.
Setman haydi kardeşim. Oğlum orası zaten temiz.
Temiz, inelim.
Daha adam mı yaşar orada?
Güverte temiz. Üst kısmı biz tutarız.
Tamam. Girdim ben buraya. Beyler üst taraf sizde.
Pekala Frost. Kimseyi yaşatmıyoruz. Tanımlanamayan herkes düşman.
Tamam, herkesi vuruyoruz. Anladım.
Aşağıda görüşürüz.
Plan basit. Herkesi öldür. Tamam, mermi her şeyimiz var. Davay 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 davay. <laughs> Nereye kaçıyor lan ha? Reis sakin. Setman. Setman. Oo, adam dedi ki ben dedi silah kullanmam.
Merdivenler temiz.
Ayaklarımla öldürürüm seni dedi.
Solu tut.
Tamam, sol bende. Reis burada. İndi. Dıbı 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 dıbı. <laughs> Abi bu Ruslar çok deli ya. Var mı lan lan? Saklı. Ne dediniz de bize mi sövüyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? İndi. Böyle biraz ses açtım.
Denizaltıyı batıracaklar. İlerlemeliyiz. Hadi. Frost köşeyi al.
İlerlemeyiz oğlum, bunlar her yerde. Al bakayım el bombasını. Boom. İndi. Of, adam soldaymış. Biz de öyle var ya, bodozlama daldık adama. Salak gibi. Vallahi bu denizaltıyı terk edin çabuk. Hepimiz batacağız yoksa. Ya ölün ya gidin. Ulan Setman nasıl geliyorsun? Adamı vur adamı.
Köprüye ulaşmalıyız.
Köprüye ulaşmalıyız. Ulaşmalıyız. Biz de biliyoruz ulaşmalıyız. Bir tek akıllı sensin Setman. Davay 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 davay. Ah ah. Adam beni şiş kebap yaptı ya. Nerede lan bu?
Ha, yukarıda mısın sen? Reis batacağız, hala orada geziyorsun ya. Ha, şuradan gidelim.
Kapıda mevzilen.
Bekliyorum Setman. Kardeşim gel.
Okay, put a kicker charge on the door.
Tamam, bombayı yerleştirdim. Oğlum biz bombacımız lan. Frost bombaları. üç, iki, bir. Girdim. Of. Slow motion ölüme. Reis bıçağı ne yapacaksın lan? Dayı bıçağı az daha bizim göte takacaktı ha.
Köprü temiz.
Tamam, köprü temiz. Şimdi ana merkeze geldik denizaltının.
Pekala, fırlatma anahtarını aldım.
Tamam, komutan buymuş.
Overlord burası Metal sıfır bir. Kontrol noktası Neptün'ü gönderiyorum.
Kardeşim.
Tamam.
Anlaşıldı sıfır bir, anlaşıldı Neptün.
Neptün. Neptün.
Grid koordinatlarını veriyorum.
Neptün.
Tango Whiskey sıfır beş altı altı iki sekiz.
Abi onların da kodları çok değişik. Tango Whiskey beş altı sıfır sekiz. Ne oldu?
Frost kumandaya geç.
Geçiyorum kardeşim. Ver bakayım anahtarı. Tak abi, çevir. üç, iki, bir. Tamam.
Overlord füzeler hazır ve fırlatılıyor.
Anlaşıldı. Seal takımı sızmak için mevzide.
Hadi lan hadi.
Hadi lan hadi. Geldim kardeş. Oğlum o füzeleri biz nereye attık?
Bridge, truck, hadi gidelim.
Buna amin derim.
Buna bilirim. <laughs>
Frost gazla. Füzeler fırlatılıyor.
Oo, füzeler gitti. Tamam, füzeler kendi gemilerini vuracak büyük ihtimalle.
Zodiac'ı takip et.
Tamam, kaçalım. Solda temas var. Solda temas var. Dikkat. Hop. Bak bak, füzeler kendi gemilerini vuruyor.
İlerle.
Öyle bir gelmişler ki onlar da oraya. Setman tutun kardeşim. Oha, bir füze attı.
Füzeler geliyor. Devam et Frost.
Abi çok iyi lan. Aksiyon dolu ya. Oo, dayının gemi gitmiş.
Dikkat et.
Oğlum adam üstümüze çıktı lan. Lan lan.
Mayınları vur.
Şerefsize bak, üstümüze çıktı. Bas abi bas. Nasıl botmuş lan? Oğlum bizim kuşlar nerede? Kara Şahin nerede? Setman'ın yatışa bak. Abi New York'u size getirmeyeceğiz lan.
Bizim kuş orada hadi.
Ha, ne oldu lan? Ya oyun kafayı yeme, saçma saçma konuşma ya. Nasıl ben yanlış girdim? New York bizi bırakma arkadaşlar. Oğlum ne füzeymiş lan.
Bizim kuş orada hadi.
Tamam, bizim kuşlar geldi. Bas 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 pros bas. Allah!
İşte orada hadi hadi.
Çabuk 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 çabuk.
Metal sıfır bir suya indik.
Çabuk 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 aç. Of. Fena bir görevdi lan.
Oğlum.
Overlord, görev tamamlandı. Tüm kartallar hazır.
Görev dediğim böyle yapılır işte.
Anlaşıldı Metal sıfır bir. Harekat bölgenizdeki Rus zırhlılarına yapılan füze saldırıları doğrulandı.
Ha, adamları kendi silahlarıyla vurduk.
Tüm birincil tehditler etkisizleştirildi. İyi işti millet.
Vay be kardeşim.
Bunlar kitaplara yazılacak.
Yazın be kardeşim, yazın.
Kolay gündü Overlord. Sen ben tamam.
Yazın be kardeşim. Unutmayın. Bir gün bizi hatırlarsınız.
Tüm dost birimlere sesleniyorum. Artık savunma değiliz. Tekrar ediyorum. Toplanın ve saldırıya geçin.
Şimdi bakalım. Şunu bir dinleyelim arkadaşlar. Şimdi artık daha New York'u savunmuyoruz. Şimdi karşı saldırıya geçeceğiz.
Savaşın sivri hudutları dışında Makarov'un deliliklerini reddeden Ruslar da vardı. Akıntıya karşı yüzen adamlar.
O adam. O deli fişek.
Price, hayati belirtiler var ama zayıf. Gerekli tedavi yapılmazsa Soap fazla dayanmaz.
O çetin cevizdir.
Sana bana dayamaz.
Güven bana, başaracak.
Gelen birlikleri algılıyoruz.
Oğlum o taşı ikiye bölen insan. <laughs>
Misafirlerimiz var.
Bu Makarov yarım bıraktığı işi bitirmeye geliyor.
Lan şerefsiz
En iyi adamın kim?
Yuri, eski bir Spetsnaz.
Makarov. Şerefsiz.
Makarov'dan senden daha çok nefret eden tanıdığım tek kişi.
Onu getir. Koruma sağlamak için sıra dağları kullanacak ve güneyden uçacaklar.
Sırdalar.
Nereden biliyorsun?
Ben öyle yaparım.
Nereden biliyorsun? Ben öyle yapardım. Şimdi Nikolay Yuri'yi getiriyor herhalde. Yuri, evet. Yuri olarak devam ediyoruz. Dolumu bir tane ekibi çıkar. Çıkartalım abi. Abi Soap durum çok kötü Sop'un ya.
Soap'u helikoptere götürmemiz lazım.
Adam kan kusuyor lan. Ah al. Helikopter istedin. Al şimdi helikopteri. Al al. Helikopteri al. Adam direkt kafalama gidiyor.
Herkes iyi mi?
İstenmeyen adam. Yuri.
Do whatever this man says. Yuri, balkonda pozisyon al.
Tamam.
Doktora zaman kazandırmalıyız.
Aldım.
Gözlerinizi avludan ayırmayın.
İn lan aşağı. Köpeklere bak geliyor. Oo, bizimkiler vurdu helikopteri, çok iyi.
Avluya girdiler, vurun şunları.
Vur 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 vur. Allah.
Soap'u götürmemiz için onları püskürtmemiz gerek.
Oğlum karınca gibi her yerden çıkıyorlar. Uçak geliyor. Uçak demiyorum, helikoptere ya. İndi. Bu da indi. Lan tam mermiyi değiştirirken mi geldiniz? Lan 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 öleceğim. Abi solu bir yerden aldık. Reis bir in bakayım sen. Sis attılar, sis attılar. O bizimkiler.
Doktor öldü.
Doktor öldü mü?
Yuri, yardımın lazım.
Ananı satayım, doktoru öldürdüler.
Yuri, buraya gel.
Geldim.
Enjekte et.
<laughs> Enjekte et. Adam ağlıyor. Nikolay lan lan Prince.
They're on the roof.
Oo.
We've got to get Soap to the chopper. Ben de.
Ya şu adam var ya. Ya şu adam bel kemiği ya bu takımın.
Yuri, benimlesin. Yuri, buraya.
Geldim. İndi. Hayır oğlum, uçan adam mısınız?
Merdivenlerden aşağı, yürü.
Geldim Price, arkandayım. Sakin.
Yuri benimle.
Tamam sendeyim.
Avluyu geçmemiz gerek.
Reis bir sakin. Helikopter geliyor. O helikopter çok sıkıntı ha. İndi. Oğlum şu kim ya? Nasıl tarıyor? Bir tanesi çok yakın. Price. Lan öldün, öldün, öldün. Yerde sürün hala ateş ediyorsun ya. Neredesin Price? Oğlum bunlar takviye çağırıyor sürekli.
Rus insansız uçağı üstümüzde.
O İHA var, İHA var.
Silah fena şehrin kenar kısmında. Orada bir tane İ A var. Helikoptere giderken onu kullanabiliriz. Hadi gidelim.
Aç kapıyı. Lan şerefsiz.
Ateş etme. Siviller var.
Siviller onlar vuruyor. Ben onları ateş etmiyorum ki. Şerefsiz var. Herkes... Oo, dayı. Herkes öldürmüşler. Şerefsizler bak. Kansızsınız oğlum siz. Oo. Oo. Abi bu nasıl bir cehennem?
Balkonlara dikkat et. Nikolay geri dön. Soap'u koru. Giriş sağ tarafta.
Tamam.
Sokaktan aşağı devam et.
Adam makineyle öyle geçmiş böyle bir sıkıyor.
Soap'u buradan çıkarmamız gerek.
Yukarıda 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 şunu. Tamam indi. Oğlum sürekli takviye geliyor. Bunlar adam bitmiyor bunlardan. Abi şuradan birkaç. Çok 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 heyecanlı. Reis reis reis. Az daha adam kafamı dağıtıyordu ya. Gel lan buraya. Ne yapıyor yere bomba mı düşüyorsun lan? Şerefsiz. Al bakayım bunları tadına bak. Abi adamda nasıl bir çelik zırh varsa. El bombası. Gitme gitme gitme. Tamam ben de. Ya arkadaşım nasıl vuruyorsun? Nereden vuruyorsun? Price biraz yardım etseniz. Lan keklik gibi öldüler ha. Çok güzel oldu.
İnsansız uçak tekrar geliyor.
Saklan. Sop dayan kardeşim. Seni çıkaracağız buradan. Tamam.
Helikopter bu tarafta.
Kaptan hadi kaptan.
Silahın bulunduğu bina tam önümüzde.
Önümüz.
Helikopterle aramızda çok fazla adam var.
Lan lan sen nereden çıktın?
Nikolay, insansız kara aracına ihtiyacımız var. Hemen!
Neredeyse vardınız. O binadan devam edin.
Abi var ya, çeviri ekibine de
Yuri bu tarafa. Yuri buraya gel.
çok teşekkür etmek lazım. Çok güzel de çeviri yapmışlar ya. Adamlar oyunu yaşamış. Bizim gibi. Biz de yaşıyoruz. Haydi bakayım. Aç kapıyı. Tamam sivilmiş lan. Az daha vuracaktım seni. Dayı indir kepengi git lan. Oğlum bu.
Durun, burası olmalı.
Kaptan arkandayım, dikkat.
İçeri gir.
İnsansız yer aracı nakliye konteynerında. Hemen altınızda.
Abi bu istihbaratı ne güzel de biliyorsun sen ya. Burası neymiş böyle? Burası onların eski üssü mü neyi? Şu mu? Şunun içindedir. beş yüz yirmi altı İ A. Ne yapacağız?
Unmanned ground vehicle.
Kardeşim makine bu mu?
Two centimeter armor plating, mounted minigun and
Alet. Minigun. Tamam.
Kontrol sistemi Rusça. Yuri, senin kullanman gerek.
Tamam, ben de Rus olduğum için.
Nikolay, Soap'un durumu nedir?
Onu buradan çıkarmalıyız.
Yuri, helikoptere giden yolu temizle.
Hadi buradan çıkarmalıyız.
Biz arkanda olacağız.
Tamam kaptan. Aç kapıyı.
Minigun duvarları delecek güçte olmalı.
Bu var mı? Helikopter, helikopter alayını patlatacağım. Gelin lan buraya. Ya bu salağa bak. Şu minigun önünde duruyor, biraz şey diyor ya.
Bomba atarı kullan.
Oğlum şu çok iyi lan. Hep bununla gidelim.
Yolu temizle.
Babanız geldi kardeşim, babanız. Neredesiniz bakayım Ruslar? Oğlum biri kafama vuruyor lan. Kim kafama vuruyor? Reis. Nereden vermiyorum ben? Lan ölmedin mi sen? Gerizekalı. Tamam, helikopter geliyor.
Şu helikopteri indir.
Tamam, helikopter indi. O da indi. Bir tane daha. Of, üçü de indi. Ortalık temiz beyler. Gelebilirsiniz. Oha lan bunlar pusmuş da.
Reis bir el atın tamam, minigun da bu minigun ne kadar dayanabilecek? Kim sıkıyor ya? Arkadan mı yiyorum ben? dokuz canlı lanetine sıkıyor bak.
Yuri, biz ilerliyoruz. Onları bastırmaya devam et.
Onları bastıracağım lan. Adamlar her yerde karınca gibi.
Helikoptere doğru ilerlemeye devam et.
Gidiyor. Baksana nasıl geliyor çil yavrusu gibi aletler. Reis sen çok sıktın bana. Sen de bir geber bakalım. Aa, bomba atar al. Hala geliyor. Oğlum manyak mısınız? Kafayı mı yediniz? Adamlar robotla çatışmaya çalışıyor. Ama helikopter geldi. İndi. Kaç kaç kaç.
Helikopterin yanındayız.
Ya Kaptan Price baba gözünü sevdim, sen ne yapıyorsun orada ya? Tamam koru yazıyor. Bin bin bin.
Helikopterin yanındayız. Soap'u bindiriyoruz.
Tamam siz devam edin, ben buradayım.
İnsansız uçak geliyor.
Lan! Ha, ağzımızı yüzümüzü dağıttı. Ya. Olacağı buydu şimdi. Beni de bekleyin lan, ben burada kaldım.
Helikoptere koş. Hadi.
Haydi lan yürü. Bastır oğlum. La kardeşim bir geçeyim la, dur la dur. Yürü koş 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 koş. Allah. Senin var ya, seni bulacağım oğlum. Lan. Aha yirmi A gidiyor. Ev mev alayını yıktılar. Biz burada yaşama şansımız sıfır ha. Allah. Oğlum lan sığ mı bura? Lan beni de alın. Price, Soap. Ne kolay. Beni bıraktılar lan. Lanet olsun ya. Lanet olsun. Dost dedik düşman çıktınız lan siz de. Neyse. Ölmedik yine. Yine ölmedik. Ne görevdi be. Ama minigun'da biraz mallık yaptık arada arkadaşlar ama kusura bakmayın.
Orada. Yuri orada.
Lan buldunuz mu beni?
Ona ihtiyacımız var. Makarov'un peşinden gidiyoruz. Yuri de kim be?
Ne makara? Ne oluyor lan Soap? Tanımadın mı lan beni?
Hakikatin ilk savaş zayiatı olduğunu söylerler. Peki neyin doğru olduğunu kim tanımlar?
Uçakta Başkan Vorshevski ve kızı Alena bulunuyor.
<laughs>
Rusya Devlet Başkanı NATO delegeleriyle barış anlaşması görüşmeleri için Hamburg'a uçuyor.
Kızı Aleyna.
Hakikat sadece bir bakış açısı meselesi.
Öte yandan birçok Rus vatandaşı Zakayev Havalimanı katliamından Amerika'nın sorumlu olduğunu düşünüyor.
Yo, ne gerek, ne alaka ya?
Her askerin görevi masumları korumaktır.
Bizim haberimiz yok.
Ve bazen bunun anlamı iyi ve kötü olmakta yatar. Bu savaş sadece büyük ölçekte bir doğal seçilim olayı değildir.
Yine de şimdilik dünya bir nebze olsun huzur bulacak gibi görünüyor.
Bulduğum tek hakikat yaşadığımız bu dünyanın dev bir kibrit kutusu olduğudur.
Başkan ve kızı Aleyna.
Geriye kalan tek şey ise birilerinin kibriti yakmasıdır.
Andre Herkov. Yeni karakterimiz bu. Bu karakteri devam ettireceğiz şimdi.
Burası Hamburg'a doğru ilerleyen komuta merkezi. Gökyüzü temiz.
Gökyüzü temiz.
Takım rapor verin.
Gökyüzü boku dağıtacak birazdan arkadaşlar.
Takım bir, başkanın ofisi güvende. Takım iki, kargo bölümü güvende.
Türbülans üç Ekim.
Ön kabin güvende.
Andre Herkov Rus Foso ajanı.
Hamburg'a iki saat sonra ineceğiz. Takım bir, inene kadar başkanla kalın.
Oğlum başkan ve kızı Alineci'yi koruyun. Ha geldim Alina. Ne haber kızım?
Vasily is waiting for you, Father.
Biz seni korumakla görevliyiz burada.
Benden bir cevap bekliyor.
Alina.
Ondan hiç haz etmiyorum.
Kimse etmiyor ki. Bu sebepten dolayı işinde çok iyi.
What will you tell him?
Hakikatleri.
He won't want to hear it.
He has no choice.
Şş, adam akıllı çalışın ha. Uçağı koruyun. Delik deşik ederler vallahi bizi. Makarov. Başkan. Ee, ben Alena'ya bakacaktım. Alena.
Vasily.
Alena. Alena gitti. Şimdi babaların mekanına geldik. Oturun beyler. Rahat. Başkan durum ne?
Gentlemen, we have only two choices. Peace or war. Life or death.
Batı ile barış sağlamalıyız.
For the sake of our children, we must seek peace with the West.
Bence. Ya ne diyorsun oğlum? Ülke batıyor.
We destroy our enemies when we make friends with them.
Dünya birbirine girmiş.
If we cannot end our differences, at least...
Ne oluyor lan?
Korsanlar uçağı ele geçirdiler.
Oğlum uçağı nasıl ele geçirip kokpite girebiliyorlar?
Desteğe ihtiyacımız var.
Hı. He.
Karşı ateş, karşı ateş.
Gitti. Pilot gitti. Dayanın. Kapı patlayacak. Ananı. Ya adamlar nasıl içeri girebiliyor? Ben anlamıyorum ya. İndi. Şu silahı al baba. Silahımız yok. Ne oluyor lan? Tutun. Reis ne oluyor?
Kontrolü kaybediyoruz. Kaybettik çok da adamlar içeri girmiş geri zekalı. Ben de el bombası atmaya çalışıyorum uçakta ya. <laughs> Bendeki kafa da var. <laughs> El bombası yok mu diye bakıyorum bir de ya. Reis. Sen kimsin lan? Geri zekalı. Ah. Adamların beli kırıldı lan. Dayan dayan. Ne yapıyorsun lan sen?
Takım iki, kokpiti geri alın.
Şu yaşıyor. Helal lan. Bizimkiler de iyi savaşıyor.
Başkanın kızını kargo bölümünde rehin aldılar.
Oğlum oraya nereden girdim ben?
Size doğru geliyor.
Tamam ben sağdan sağdan.
Alt güvertede daha fazla korsan var. Tekrarlıyorum, ateş açıldı. Düşmanlar uçakta. Desteğe ihtiyacımız var.
Düşmanlar uçakta diyor ya. Sen ciddi misin ya? Ben de şey burada ayılara sıkıyordum. Düşmanlar uçaktaymış arkadaşlar. Alena geldim, yattım kızım. Yattım Alena.
Oda temiz.
Oğlum siz ben yavukluyu nasıl kaçırırsınız lan?
Sayın Başkan.
Ha, aşık oldum ben ona.
Bastırmaya devam et Harkov. Kızla birlikte kalmalıyız efendim. Başkanı güvenli odaya götürmeliyiz.
Ya dur bir dakika bir dakika. Lan Alena. Geldim Alena, yattım Alena. Lan. Alena. Alena iyi misin?
Temiz. Kız güvende.
Başkan gel gel, kız burada başkan. Başkan bana bir onur madalyası verirsin değil mi?
Başkanı güvenli odaya götürün. Harkov, Fedorov gidiyoruz.
Başkan ayakta duramıyor oğlum. Aa baka girdim. Başkan sıkı, sıkı tutun. Adam nereden çıkıyor kardeşim? Kargo paketi gibi. Heh. Uçak bölünsün şimdi de ebenizini görün. Uçağın kıçı ayrıldı lan. Oğlum Forest'a mı döndü bu? Ne oldu lan? Yamyamlar gelmesin birazdan. Oğlum Call of Duty'den Forest'a döndük ama. Forest muydu? Neydi? Onun adını unuttum. Force muydu? Yani Force da herhalde aynı. Neyse biz dikkatimizi dağıtmayalım. Harkov nalları dikti galiba bizim adam. Ne komuta merkezi, uçak uçak komuta merkezi hiçbir şey kalmadı lan. Reis beni kurtar.
Come on, Agent Tarkov. We have to find the president.
Aa işte görüyorum daha. Görev aşkı. Başkan. Başkan olmamız lazım. Evet arkadaşlar, başkanı bir sonraki bölümde kurtarmaya çalışacağız. Bakalım başkana ne oldu ve kızı Aleyna'ya, onu göreceğiz. Takipte kalmayı unutmayın. Kanala abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.